Kardeşlerim, ben anlamamış olabilirim. Bana yardım ediniz. Fıkıh tespit ediyoruz. Bir mümin, üstelik de gencecik hanımının fotoğrafını, beraber çektirdiği fotoğrafını internet sayfasına koyar mı? Biz ne hale geldik ya? Ne hale geldik? Bir piknikte bir yerde hanımıyla çektirdiği resmi mümin insan Facebook sayfasına koyuyor. Üstelik de sayfa resmi yapıyor onu. Bu ümmet, böyle bir ümmet olur da, yani hanımlarıyla çektirdikleri fotoğrafları internet sayfalarına, Facebook sayfalarına koyarlar da, Allah o ümmete rahmetiyle muamele eder mi? Dünya hayatında. Biz bu rahmetin gelme engeli olarak sadece İsrail'i mi görmeye devam edeceğiz? Bütün kabahatler İsrail'in mi, Siyonizmin mi? Yoksa Siyonizm ahlakından bize bulaşmış olan görüntüler mi?